Ben servis tabaklarını çok beğendim. Sade ve çok şık.
He.
Evet, aa ne güzel.
Ben sadeyi daha çok seviyorum.
Sade, evet, sadeden yana.
Ve şu çiçeğin ismini bilmiyorum ama çocukluğumun çiçeği.
Gelinim. Lilyum Nergis.
Lilyum mu?
Ha, onunla evet.
50 sene diyen de gördüm.
Evet, evet.
Aa,
Bir arkadaşla onu biz arkadaş çiçeği olarak bellemiştik.
Krizantim var içinde.
arkadaş çiçeği.
50 seneden beri o arkadaşımı da görmüyorum. 2 gün önce telefonda konuştum. Bugün de bu çiçeği burada gördüm. Çok mutlu oldum.
Aa, ne hoş bir tesadüf oldu.
Duygu. Ha, çabuk anne.
Heh.
Sizi geçmişe götürdü.
Benim için bu masa Lalezar Bahçesi'nden daha güzel şu an. O çiçeği
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ
gördüğüm için.
Buyurun bu çorbanız.
ol.
Sade bir masaydı. Daha renkli olabilirdi. Daha renklendirebilirlerdi. Çok değilse de idare eder.
Peçete iki tane olsa daha iyi olurdu. Bir de runner benim gözüme küçük geldi ama masanın büyüklüğünden herhalde o gelinin bir suçu yok diye düşünüyorum.
Ben mutfağı görebilir miyim?
Mutfağı görmeseniz çok iyi. Niye? Çünkü zamanla yarıştığımız için şey yapamadık.
Ben burada zaten göz zevkimi aldım.
Toparlayamadık yani, onu diyorum.
Bir saniye özür dilerim.
Az, ha.
Ben burada göz zevkimi yaptım. Şu an Lalezar Bahçesi'nin içindeyim. O yıkıntı beni mahvetmeyecektir.
<laughs> Valla bana değil gelinime sorun.
Puanınızı da etkilemeyecektir.
Gelinimden izin alın, öyle girin.
Gelinler beni kırmayacaktır, ben eminim.
Gelinime sorun.
Gelin.
Aslında
<laughs> Siz
Siz
yani ben
Hülya Hanım'a
de gelin
bırakmam.
benziyor.
isterseniz.
Yani. He?
Siz de gelin.
Gelmek istiyorsa, çok ısrar ediyorsa buyurun gelebilir. Dediğim gibi özen, yani bilerek yaptığım bir şey değil. Burada onların gelinleri de yarışacak. Benim de annem. Onların gelin gününde gider.
O kayınvalideyi de götürüyor.
Ben mutfağı görmek
Sorun.
Siz
istiyorum güzelim.
Ben izin vermiyorum çünkü bu bir yarışma.
he, yani çünkü zamanla yarıştık yani.
Evet, zamanla yarıştım.
Sokmuyor musun mutfağına?
Yok, sokmuyorum.
Neden?
<laughs> Çünkü yarışma bu. Ben burada yemeklerimi tatmaya geldiniz.
He,
Mutfağı görmeye değil.
hani yetiştirin.
Mutfak yemek yaptığınız için tabii ki dağınık olacaktır.
Evet, kesinlikle.
Evet, evet.
Yeter ki yerde bardak kırıntısı olmasın.
Yok, bardak kırıntısı yok
Yok, yok, yok.
Bardak kırıntısı mı?
ama mutfak dağılıyor.
Yok.
Bu gayet gayri
Hijyenik.
Bardak kırmayın yani
ihtiyar.
İnanın
Ben şu an Lalezar
diyor herhalde.
Bardak kırıldı mı toplanacak zaten,
Bahçesi'nde oturduğumu hissediyorum.
Yok
batar bir
Oradaki
yok, çok güzel.
yerimize.
her seferinde ellerini yıkadı yani.
fırtınanın kırdığı dallar beni etkilemeyecek.
Doğru doğru doğru. Ama dediğim gibi
Yaparken de
Yine de
mutfağa
hijyenik yönden
izin
ben
yani şey.
vermiyorsunuz.
Hijyene mi bakacaktınız?
yok izin vermiyorum.
Yani evet,
Efendim?
Hijyene mi bakacaktınız?
hijyenik yönünden her seferinde de ellerini yıkadı.
Hayır hayır. Sade çalışılırken nasıl yapılıyormuş? Benim gibi mi, farklı mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Yoksa şey puanla etkisi...
Gelininizi yaparken görürsünüz. Gelininizi yaparken görürsünüz.
Mutfakla... Bir saniye, bir saniye güzelim, bir saniye, bir saniye.
Hı, tamam.
Puanı etkilemeyecek.
Hı.
Emin olun yani verecek olduğum puanı şunun tadını etkilemeyecek.
Hı.
Biz açıkçası ben şahsen konuşmak istiyorum.
Hı, hı. Ben de girmem, evet.
Sadece masa düzeni olarak gördünüz, beğendiniz.
Hı.
Aslında cevap tatminkar oldu bana.
Hı, tabii.
Nasıl olacağını
Ha,
Yani hani ben şey
hayal ettim.
evet, evet, evet.
Tamam.
açısından değil,
Teşekkür
Ettiysem de
Hayal ettiniz.
ederim.
temiz çalışmadığım
özür dilerim.
Sağ olun, teşekkür
için de
Ne hayal
ediyorum.
kesinlikle.
ettiniz? Şimdi izin vermeyince ne canlandı sizin
Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
Yani
<laughs>
tahayyülünüzde?
Şurada brokolinin yapraklarını, şurada soğan kabuklarını,
Hı, yok, yok.
ya onların hepsini merak etme, ben çöpe attım,
şurada başka...
Yok.
kestim, çöpe attım. Ondan yana sıkıntı yok.
Yani başka bir şey hayal etmiyorum ben.
Yok, yok, yok. Hayır, hayır, hayır. Yok onlar.
İsterseniz çorbaların tadına bakın çünkü
Ha, soğutmadan.
Peki, evet.
soğuyacak.
Buyurun.
Hadi buyurun.
Acaba mutfak çok mu pis?
Yok,
Yok, değil,
Değildir.
pis değil.
değil. Hayır, hayır.
O kadar tahmin etmiyorum da.
Hani
Buyurun. Tadına bakabilirsiniz.
bu kadar ısrarla bırakmadığınız için.
Çok istiyorsanız buyurun bakabilirsiniz.
Hayır. Ha, tadına bakabilirsiniz.
Yani buna ben bir şey diyemeyeceğim.
Yok, ben
Yok
Duygu çorbalar
bakmak için değil de hani böyle
hayır yani lütfen ha
soğumasın, tadına baksınlar.
çok ısrar edince
bir şey evet.
Buyurun.
ondan mı diye.
Peki buyurun, afiyet olsun.
Hı.
Gelin izin vermemekte haklı diye düşünüyorum. Mutfağa girmenin çok bir anlamı yok yani. O biz orada masayı değerlendirmeye, yemekleri değerlendirmeye geldik. Herhalde mutfakta da kendini göstermeye çalıştı ama başaramadı.
Olmaması gereken bazı şeylerin olmaması gereken yerde olduğunu düşünüyorum. Yoksa o kadar ısrar ettim ama gel buyur demedi, diyemedi.
Ne vardı da bu kadar çok ısrarla kabul etmedi acaba? Hijyenlik bir şey mi vardı? Ne sakladı acaba? Tamam tadı güzelmiş, fena değilmiş de ama hiç tuz yok.
Ama tuzu fazla koymadı ki tansiyon
Tuzsuz mu?
Evet, tuzu fazla koymadım.
hastası olanlar var özellikle.
Yani dökerim onu mutlaka da.
Biraz unutmuş olabilirim doğru heyecanla ama çok
Hayır koyduk.
Ya
az koydum.
Koydun ama az koydun.
Çok az koydum.
şöyle, ben biraz fazla tuzlu yiyen bir insanım
Ben
Siz misiniz
ben.
verebilirim.
tuz yasak olmasına rağmen tuzlu yiyen?
Buyurun.
Aynen, aynen.
Buyurun. Hı.
Ben bir mutfağa gidebilir miyim Zuhal Hanım?
Hı.
Gidebilirsin canım.
Hı.
Tuzunun yanı sıra evet tuzunu güzel yapmış. Tuzsuz katmak güzeldir. İlavesini yapabiliriz. Çaresi vardır. Belki de ilk defa yediğim için tadı hoşuma gitmedi. Kıvamı güzel. Diğer çorbalara kıyaslayaraktan, mercimek çorbasına kıyaslayaraktan.
Ha. Kıvamı güzel ama tadı hoşunuza gitmedi.
Gitmedi. Zaten ben bazı yemekleri asla yemem.
Ama
Niye?
Mesela şehriye çorbasını asla yemem.
Aa, şehriyenin nesi? Patates yemeyen kim?
Ben
Hayda.
Yaparım.
ama bu çorbanın
Her şeyi anlarım da patatesi anlamam. Patates niye yenmez ya?
bilmiyorum, böyle sanki böyle bir tuhaf bir kokusu, bir tadı var gibi geliyor bana.
Nesi sizi rahatsız ediyor? Tuhaf bir kokusu. Allah Allah.
Yani 40 yılın başı evde bir yaparım. Hani kızartmasını çok yaparım çocuklar sevdiği için.
Ha.
Sulu yemeğini yiyorum ama severek değil.
Yemem diyorsun. Anladım.
Şu an içeriden duyuyorum. Kıvamı çok güzel ama tadı yok diyorlar. Olabilir. Herkesin damak zevki çok farklı.
Peki. Ayşe Hanım çorbayı beğenmedi. Zehra Hanım beğendi mi acaba?
ama bunun kıvamı böyle olur yani.
Tuzsuz olması haricinde kıvamı güzel.
Böyle olur bu. Heh, böyle olur.
Lezzeti de iyi.
Hı. Yani böyle olur.
Güzel. Ha, iyi.
Güzel. Siz beğendiniz.
Kıvamı şeyi böyle olur yani.
Evet.
Ben mercimek çorbasına kıyaslayarak kıvamını beğendim.
Hı. Ha ha evet tabii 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 doğru. Doğru evet.
Ama ilk defa yiyorum.
Ha evet böyle olur.
Belki de tuzsuzluğun verdiği bir tat da olabilir.
Evet, olabilir.
Şehriye çorbasını asla yemem ama yaptığım zaman da arkadaşlarım, komşularım, eşim, çocuklarım çok beğenir.
Biraz tuz. Tabii evet.
Peki. Necmiye Hanım siz nasıl buldunuz çorbayı?
Kıvamı güzel.
Güzel.
Hı hı.
Kıvamı.
Tuzu dışında. İlk defa yememe rağmen beğendim.
Beğen.
Beğendiniz.
Kıvamı güzel.
Beğendim yani.
Hı hı.
Kıvamı güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ama tek kusuru tuzu hiç yok.
Tuz.
Evet, hiç yok.
Hiç yok.
Evet.
Hepten yok.
Yani az bir şey olsa belki daha
Koyduk ama tuz koyduk.
Evet koydum mu?
tatlı olacaktı.
Sanki hiç koyulmamış gibi.
Tuz koyduk. Koyduk.
Evet ama
Koyduk. Ben
Aynen, aynen.
hiç koyulmamış gibi.
koydurdum özellikle ama
Ama eline sağlık
Biraz
ha,
canım.
afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Yani kıvamı güzel.
koyduk. Ha,
Çok teşekkürler.
Tuzu hariç.
Sağ olun.
Peki eline sağlık diyelim.
Ben alayım servisinizi.
Böyle mi verelim Duygu?
Alayım.
Komple hanımlar.
Böyle de alabilirim.
Komple mi vereceğiz?
Komple uzatın.
Kıvamı tamam ama yani çok yavandı. Hiç bir damla tuz yoktu.
Çok tuzsuzdu, hiç atılmamış gibiydi. Kayınvalide hani tansiyon hastasıyız, işte bilmem neyiz diyor da bahane, çünkü ben kendim zaten tansiyon kalp hastasıyım. Ama ben tuzsuz bir şey yiyemiyorum.
Evet, aranızda Kayserili yok herhalde anladığım kadarıyla. Ama yağlamayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Yağlamayı biliyorum.
Heh, değil mi? Lezzetli de bir yemektir Kayseri mutfağının önde gelen lezzetlerinden. Siz bir bakın yağlamaya. Siz bakın sonra da bana uzatın. Herkes bir tek tek baksın.
Bana kızım nasıl olduğunu anlattı.
Anlattı. Evet.
Çok güzel olduğunu da anlattı.
Valla çok güzel. Bizde çok yapıldı.
Çok güzel oluyor.
Siz de bakın.
5 katlı mı bu?
5 kat, 6 kat.
5
6 kat.
Ama katlı olmasında fayda var.
kat, 6 kat, 4 kat, evet.
Yani bizde daha evvel 2 katlı falan yapıldı. Pek olmadı.
O çok olmuyor.
Yok, iki kat az.
Biliyorum ben Zuhal Hanım.
Lahmacun gibi oluyor o zaman da.
Şöyle lahmacun gibi düşünün.
Aynen.
Evet. Yoğurdu var. İsteyen üstüne maydanozla taçlandırıyor.
Yalnız bu benim gelin daha eline oklavayı, bunu şansına da oklavalı şey çıktı.
Şöyle.
İlk defa yapıyor.
Yani 6 kat falan aç.
<laughs> Oklavayı ilk defa kullanıyor ama güzel yaptı, fena değil.
Öyle mi? Şöyle de getirilir. Bir bakın.
Ha evet.
Yani bunun bol kıymalı, bol yağlı, yumuşacık.
Üstünü evet, evet.
Yani o yağından, salçasından, kıymasından, sosundan ıslanması lazım onun.
Evet.
Yumuşacık olması lazım. İnce olması lazım.
Bayağı bir yumuşak.
En önemli özellikleri bunlar. Teşekkürler, uzatabilirsiniz.
Buyurun.
Bunu ısıtacağım. Yağlamamı çünkü fazlasıyla dondu. Buradan bu tabağa almam gerekiyor. Hoppa. Oh. Döküldü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.